Herkese merhabalar, sağlıklı günler dilerim. Umarım sağlığınız ve keyfiniz yerindedir. NATEN temel ve teknik analiz ile karşınızdayım. E, Naten'e baktığımız zaman dönem varlıklarımız yüz otuz dört milyondan dokuz yüz seksen sekiz milyona yükselmiş. Duran varlıklarımız altı yüz kırk dört milyondan iki milyar dört yüz seksen sekiz milyona yükselmiş. E, kısa vadeli yükümlülüklerimiz yüz otuz bir milyondan iki yüz seksen yedi milyona yükselmiş. Geçen yılın aynı dönemine göre kısa vadeli yükümlülüklerimiz artmış. Fakat bir önceki bilançomuza göre azalmış gözüküyor ve şu an dönem varlıklarımız kısa vadeli yükümlülüklerimizi karşılayabilecek bir seviyede. E, toplam uzun vadeli yükümlülüklerimiz üç yüz otuz üç milyondan yedi yüz kırk milyona yükselmiş. E, şu an duran varlıklarımız da uzun vadeli yükümlülüklerimizi karşılayabilecek bir seviyede. E, toplam öz kaynaklarımız üç yüz on üç milyondan iki milyar dört yüz kırk sekiz milyona yükselmiş. E, net dönem karımızı çok güzel bir şekilde arttırmışız. on beş milyondan dört yüz yirmi sekiz milyona yükselmiş. E, net dönem karımızı da istikrarlı bir şekilde arttırmaya devam ediyoruz. E, şimdi e, mali tablomuzun daha ayrıntılı kalemlerini incelediğimiz zaman hasılatımız yüz otuz beş milyondan yüz seksen sekiz milyona yükselmiş. Brüt karımızı arttırmışız. Net esas faaliyet karımız yetmiş yedi milyondan doksan sekiz milyona yükselmiş. Esas faaliyet karımız seksen üç milyondan yüz kırk beş milyona yükselmiş. E, dönem karımız on beş milyondan altı yüz seksen dokuz milyona yükselmiş. Yabancı para varlığımız kırk üç, e, kırk üç milyon beş yüz doksan sekiz binden bir milyon dokuz yüz yedi bine gerilemiş. Yabancı para yükümlülüğümüz iki yüz seksen iki milyondan sekiz yüz yetmiş dört milyona yükselmiş. Yabancı para net pozisyonumuz da eksi iki yüz otuz sekiz milyondan eksi sekiz yüz otuz üç milyona yükselmiş. Yani yabancı para net pozisyonu olarak, e, negatif, eksi değil, sekiz yüz otuz üç milyon kadar, e, bir açığımız var yabancı para net pozisyonumuzda. E, şimdi sektörel bazda piyasa çarpanlarına baktığımız zaman e, enerji sektöründe piyasa değeri bölü defter değeri sektör ortalaması üç nokta beşmiş. NATEN sıfır nokta sekiz ile burada sektör ortalamasının altında olumlu bir görüntüye sahip. Fiyat kazanç F K'ya baktığımız zaman sektör ortalaması altmış altı nokta yediymiş. NATEN iki nokta dört ile burada da yine sektör ortalamasının altında olumlu bir görüntüye sahip. E, firma değeri bölü F A V'ye baktığımız zaman sektör ortalaması yirmi yedi nokta sıfırmış. NATEN on nokta beş ile burada da yine, e, sektör ortalamasının altında. E, piyasa değeri bölü net satış oranı sektör ortalaması on nokta sekiz, NATEN beş nokta dokuz ile yine burada sektör ortalamasının altında olumlu bir görüntüye sahip. E, rasyoları bu kadar düşükken fiyat neden hani daha hızlı yükselmiyor? Yani F K'sı, piyasa değeri bölü defter değeri neden bu kadar düşükken hisse fiyatı, e, daha ciddi rakamlarda değil? E, ben bunu pa-, yabancı para net pozisyonunu yoruyorum açıkçası. Yani yabancı para net pozisyonu ciddi anlamda ekside, yani eksi sekiz yüz milyon civarlarında. E, bunun sıkıntısı olabilir. Ya bundan dolayı olabilir daha doğrusu. Şimdi Naten, Naten'imizin, e, destek noktalarına baktığım zaman otuz bir nokta elli bir ve otuz üç nokta yirmi altıda destek fiyat aralığımız bulunuyor. Hatta, e, otuz dörtte de bir desteğimiz var açıkçası. Onun da yine E, aklımızda şöyle görsel olarak kalması için e, tam olarak şurada, yani otuz dörtte de bir destek bulmuşuz. E, otuz beş nokta yetmiş dört ve otuz yedi nokta otuz altıda e, direnç fiyat aralığımız bulunuyor. Düşen kanalı kırmak üzereydik ama otuz yedi nokta otuz altıdaki dirence takıldık. E, yani otuz yedi nokta otuz altıyı kırabilirsek, gördüğünüz üzere üçgen daralmış şu anda. Aşağıdan gelen destek kanalımızın da altına sarkmıştık. Şu an tekrar toparlayıp üstünde hareket ediyoruz. E, burada üçgenimiz daralmış gözüküyor. Yani burada e, yukarı doğru ümit ediyorum. Yukarı doğru kırabilirsek, yani otuz beş nokta yetmiş dört ve otuz yedi nokta otuz altı hacimli bir şekilde kırabilirsek e, buradan e, tekrardan otuz dokuz kırk civarlarını test edebiliriz. E, günlük hareketli ortalamalarımıza baktığımız zaman dokuz günlük hareketli ortalamamızın üzerinde kapatmışız. Biraz olsun güç kazanmış gözüküyoruz. beş günlük hareketli ortalamamıza baktığımız zaman otuz dört nokta altmış bire tekabül ediyor. beş günlük hareketli ortalamamızın da üzerindeyiz. otuz dört nokta altmış birin altına sarkmadıkça ben açıkçası yukarı yönlü bir hareket bekliyorum. yirmi günlük hareketli ortalamamızın da üzerinde kapatmışız. L S I indikatörümüze baktığımız zaman şu an elli altı nokta on bire tekabül ediyor ve hareketli ortalamamız yönünü yukarı çevirmiş. Bu da güzel, olumlu. Stokastik indikatörümüze bakalım. E, Stokastik indikatörümüz de şu an e, hareketli ortalamamızı yönünü yukarı çevirmiş. E, elli altı nokta sıfır dokuza tekabül ediyor. Bir de son olarak Bollinger bandımıza bakalım. Yani şu an direnç bölgelerini takip etmemiz daha sağlıklı gibi gözüküyor NATEN hissemizde. E, yirmi günlük Bollinger bandımıza baktığımız zaman hareketli ortalaması otuz dört nokta sıfır beşe tekabül ediyormuş. otuz dört nokta sıfır beşin üzerinde kapattık. E, Bollinger bandımızın yirmi günlük hareketli ortalaması otuz altı nokta sıfır yediye tekabül ediyor. E, yani e, şu bölgeyi hacimli bir şekilde kırabilirsek e, çok güzel şeyler olabilir. Özellikle yani e, şuradan yukarıdan gelen düşen kanalımızı kırabilirsek, burada da zaten mini bir üçgen oluşmuş. Aşağıdan gelen desteğimizin üzerindeyiz. Yani e, umarım bu bir boğa tuzağı değildir. Burada dikkat etmemiz lazım. Yani otuz beş nokta yetmiş dört ve otuz yedi nokta otuz altı hacimli bir şekilde kırabilirsek e, tekrardan kırklı seviyeleri test edebiliriz. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil, tamamen eğitim amaçlıdır. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Herkese hayırlı ve sağlıklı günler diliyorum.